Arkadaşlar merhaba. Bugün sabah sabah uyandık. Biz nereye gidiyoruz? Pikniğe gidiyoruz. Ailecek pikniğe gideceğiz. Yakup o arabayı devireceksin sen. Hira Resul'e dikkat et. Kucağına alacaksın, düşürme onu. Aa, kafasına dikkat et. Resul çok rahat giyindi. Hırkasını ama çıkartmam gerek. Çünkü sıcak.
Benim motorum.
Evet, arabamızı hazırladık. Battaniyelerimizi, yastıklarımızı koyduk. Burada neler neler var. Bu da Resul'ün çantası. Resul'e mama koydum, bez koydum, içine her şeyi koydum. Şöyle gösterelim poğaçalarımız, sarmalarımız, piknik setimiz. Ondan sonra arabayı bekliyoruz.
Benim setim. Araba. Ben süreceğim ha.
Arabaya binip gideceğiz.
Al.
Anne.
Evet, size Resul Ömer'le beraber neler neler yapıyoruz çekeceğiz.
Ömer mi diğer ismi?
Evet, sen bilmiyor musun Hira? Ona daha yeni koydum Ömer ismini de.
Yo.
İki ismi oldu.
Aa, Hira, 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 Hira.
Resul Ömer.
Hira sınıf arkadaşım geçti.
Evet. Ne oldu? Yakup, Yusuf abinin motorunu devirirsin bak. Sonra kırılır.
Arabayı.
Arabayı kaldır.
Resul Ömer. Resul Ömer. Ters koydun Hira.
<laughs> Yastık orada.
Öyle değil, öyle değil. Cesur, onu kaldırır mısın? Bak düşüreceksiniz çocuğu.
Aa.
Çocuk bile bıkmış sizden. Sen nereye gidiyorsun Yakup? Yakup gel motoru inceleyelim çocuklar sizinle beraber. Yakup motorun arkasını açtı.
Mira. Miran bu kim?
Yakup, Yakup kapat. Yusuf abin sana kızacak. Yakup yapma öyle şeyler.
Ha?
Kapandı mı?
Resul'ün annesi.
Evet, çıt diye ses geldi.
Bu, bu, bak bu çocuk kim? Aldım.
Şimdi Yakup motora binmiş.
Ara gaz veriyor.
Ara gaz nereden vereceksin?
Ben kimim?
Ha?
Mira.
Burada.
Oradan mı ara gaz veriliyor? Başka ne yapıyorsun? Bak burası kırılmış.
Aha korna.
Gördün mü?
Bak iki tane.
Pis bir de. Bak Yakup, aynadan seni görüyorum. Yakup,
Cücü.
aynadan seni gördük.
Bak iki tane korna.
Evet, basma ama bozarsın. Bak araba çok kirlenmiş, tozlanmış. Sen arabayı niye yıkamıyorsun Yakup? Arabayı bir gün yıkasana. Evet, arabanın gelmesini bekliyoruz biz.
Çu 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 çu. Yine yapayım.
Motorun da güzelmiş.
Hatta Efe'yle biz onlara şey yapıyoruz.
Yakup bana bak bakalım.
Eşek.
Yakup.
Oyuncağa bindim.
Gerçek motor Yakup oyun.
Gezmeye gitmiyorum, böyle böyle sallanıyorum. Oyuncak arabada gidiyorum.
Sen çocuğu düşüreceksin.
Bak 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 burada kim var?
Hırkasını çıkartayım en iyisi. Çünkü çok sıcak.
Aha.
Buldum. Resul'e yer buldum.
Bak.
Resul'ü düşürürsünüz Hira.
Arkadaşlar.
Ne buldun?
O benim, ben oraya koydum.
Allah.
Bir tane daha koydum.
Evet, Resul'ü öyle tut. Hira sen de arka kısmı aç bir bakayım, fotoğrafınızı çekeceğim öyle. Resul. Hira bana bak bakalım.
İki tane.
Evet, hepimiz ailecek pikniğe gideceğiz birazdan. Resul. Resul sen pikniğe dışarıya ilk defa Resul pikniğe gidecek.
Biliyor musun?
Sen beni mi istiyorsun? O beni istiyor. Getirme bana, yaklaştırma. Ben uzaklaşıyorum kamera görsün diye, sen yaklaştırıyorsun.
Eşi.
Düşürecek çocuğu. Eyvah.
Yapıyorsun. Çabuk bilmelisin, ben polisim.
Evet, hırsız polis oynuyorlar.
Abi hep bunu büyüyünce, büyüyünce hep ben bunu böyle gezdireceğim.
Evet, gezdireceksin, abisisin sen onun. Araba gelse de şunları bagaja atsak.
Eşi. Eşi.
Değil mi Yakup? Yakup ne karıştırıyorsun?
Tatlı. Tatlı.
Koy oraya.
O arabayı biraz tamir ediyor.
Hayır hayır, öyle yapma, çizersin bak. Önünü çizersin. Koy bakayım, öyle tehlikeli şeyler yapma. O kartı nereden buldun sen?
Burada. Burada.
Bakayım.
Hiran'ı.
Elleme.
Bakayım karta. Hira bunlar senin mi?
Hiran'ı.
Hello Kitty bu. My Melody, pardon, bu My Melody.
Yakup bu senin scooter'ına olur mu?
Bu da Keroppi,
Yenge bunun kısmını çıkarıyor.
O Meryem'in kuturuna.
Keroppi'ymiş. Ne oldu?
Meryem'in kuturuna vida buldu.
Bu ona göre olmaz.
Tekerine.
Bu vida çok küçük. Hira sen onun hırkasını neden çıkarttın?
Yok. E daha yakışıklı oldu böyle.
Sıcak.
Hırkasını arabaya koy bari düşmesin.
Böyle de, hani böyle daha böyle daha yakışıklı oldu.
He, konuşmaya çalışıyor artık. Ee, baba de baba, tembel çocuk.
Yok abi de.
Tembel çocuk.
Önce abi.
Tembel çocuk. Yakup iner misin? Hadi gidiyoruz.
Tut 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 tut.
Hadi in. Yengenler geldi. Hadi in, gideceğiz hadi.
Gelmedi. Tak tak.
Yavaş yavaş in bakalım. Atletin çıkmış. Atletin de içine koy bakayım.
La la la.
Resul. Anne, anne elini koyma ağzına.
Eşi. La la la.
Krem sürmüştün. Hira koymasın.
Bella.
Bakın size Resul'ün dişini göstereceğim.
Eşi bana ellerini tutuyorum.
Diş çıktı.
Evet. Kaldır.
Yerimden önce çıktı.
Dilini çıkartma. Dilini çıkartma.
Ne?
Gel yavaşça indir arabayı. Kapatacağız. Bagaja koyarken kapatacağız. Arka frenini kapat, düşmesin.
Eş, abi şuraya versene My Melody.
My Melody'leri böyle parçaladım. Elimde bu hale geldi. Hello Kitty zannettim ama My Melody'ymiş.
Bekle. Bir şey yap.
Yakup düşüreceksin onu. Gel buraya. Aa Hira yine koymuş elini ağzına ya. Pis çocuk. Sen bu kremi çok mu seviyorsun, bu kremin tadını?
Git buna çikolata krem al.
Ha? Sen bu kremin baksana elleri yine
Aa, macun krem
Arkadaşlar.
sivilce olmuş.
al. Büşra yenge buna macun krem al.
Anne. Hangisi güzel? Bence bu güzel.
Resul'ünki. Resul'ünki güzel. Resul Ömer'in.
Eşi, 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 eşi.
Aa yine koydu.
Yo.
Yaramaz. Yaramaz. <laughs> Yetişemiyoruz ona yine. Yine koyacak.
Gıcı gıcı gıcı. Anne.
Elini ağzına götürmek yok, yasak.
Bu mu güzel, bu mu güzel?
Bak Resul'ün gözleri kızarmış, gözleri ağrıyor.
Eşi. Anne, şimdi bu mu güzel, bu mu?
Tabii ki de Resul Ömer güzel. Yakup.
Sinirli bebek. Sinirli bebek.
Yok, cici bebek.
Nasıl bak? Ben kaldırıyor.
Arabanın önünü kaldırıyor. Bak kırılacak bak. Şurası sanki açıldı. Bir kaldır bir bakayım.
Eşu, eşu, eşu.
Şu vida mı çıkıyor yerinden? Hmm, neyse yanlış görmüşüm ben. Kirlenmiş bile.
Uy, süspansiyonda süspansiyon.
Ben yıkamıştım sözde kirlenmiş. Resul. Düşürürsünüz, sallamayın. Gel bu tarafa, sallama. Yakup düşüreceksin.
Ya ben düzeltiyorum yeri oldu.
Bana vuruyor söyle.
Almaya çalışıyor aslında.
Eşe.
Aslında almaya çalışıyor. Hadi git halanıza yardım edin Yakup.
Zaten bir tane eşya var, o da keri.
Hadi git getir kapının önündekileri.
Eşe.
Gidiyoruz şimdi.
Çuku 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 bak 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 bak.
Sıkıldı Hira. Onun uykusu da var. Değil mi? Koyma elini ağzına, yine götürdü. Yine götürdü. Bak pisi pisi gelmiş bak. Resul pisi.
Eşe.
Pisi pisi gitti. Koyma bak, tuttum elini. Elini götürme ağzına.
Kropi, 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 kropi.
Hayır. Cız. Cız. Cız bile bile götürüyor ya.
Eşu. No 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 no.
Hayır, bir şey diyorum. Bugün olmaz. Bugün Resul'ü alma. Evet, eşyalarımız geliyor tekrar.
Eşek kadar bu.
Hadi diğerlerini de getirin.
Bak.
Yakup sen de git yardıma.
Eşe.
Valla Hira git yerine al.
Hadi git, hadi getir.
Bunu böyle yapmayın, ben böyle
Diğerlerini de git getir, koş.
bunu böyle yapmayın, ben böyle
Yakup bunu niye çevirdin böyle? Düzelt, bas şu düğmelere, öyle sürülmez.
böyle daha güzel.
Ben öyle bas diğer tarafa da. Kaldır şimdi. Kaldır, bas. Tamam. Tamam, çıt etti. Git yukarıdaki eşyaları getir hadi.
Biraz daha.
Yakup. Halan kızacak bak size. Hadi git hadi. Git yardım et.
Almaya çalışıyor bak.
Şimdi anneme kıyamet yolluyorum.
Çıkı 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 çıkı.
Onu şu anda elini ağzına götürmekten başka bir şey düşünmüyor, biliyor
Anneme kıyamet yolladım.
E, e, çıkıyor.
musun Hira? Ellerini götürmek istiyor.